Her torasik segmentte bir çift kanat bulunması nedeniyle altı kanatlı böcekler olarak da adlandırılır. Bu böcekler 50 cm uzunluğunda bir hamam böceği olan Apteroplattina ile birlikte yaşarlar. Nemli ortamlarda yaşayan bu dev böcek uzun ve ince antenler taşır ve büyük gözleriyle avcılarını kollar. Oval ve basık bir forma sahip olan vücudu, diğer dev böceklere kıyasla ayrı kalmasını sağlayan oldukça koyu bir renk sergiler. Pulmonoscorpius, Meganeria monnieri ve Arthropleura ile birlikte yaşayan bir dev akrep türüdür. Adı akciğer akrebi anlamına gelir. Bu etobur eklem bacaklının uzunluğu 70 santimetreye kadar ulaşabilir. Kuyruğu pençelerinden çok daha gelişmiştir. İğnesi güçlü ve diğer eklem bacaklıların yanı sıra